Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bundan devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada ben giriyorum da bazıları abone olmuyor. yedi abonem vardı, beş aboneye düşmüş. Arkadaşlar, arkadaşlarım benim. Lütfen abone olmak istemiyorsanız like atın bari. Like atın arkadaşlar ya, like ne? Like ne olacak ki? Like atın bari. Evet. Yapamadığımız halı oyunuyla devam ediyoruz. Şuralarını dökeyim de boşluk kalmasın. Süremiz hemen bitmek üzere ya. Bu ne? Hı. Hmm. Hmm. Arkadaşlar böyleymiş. Çok güzel değil mi sesi? Tertemiz oldu. Arkadaşlar bu arada e, oyun şeylerinde genellikle reklamlar, reklam diyorum ya. Yorumlar açık oluyordu galiba. Yorumlar açıksa lütfen yorum yapın. Özellikle benim için lütfen like atın arkadaşlar ya. Benim için bir tane like'ınızı alırım yani. Bakın çok güzel. Bu oyun çok güzel bir oyun arkadaşlar. Evet. Bunu böyle dilimliyoruz. Bir şey diyeceğim ya. Patates deyince aklıma Halilişko geliyor arkadaşlar. Siz Halilişko'yu seviyor musunuz? Ay, ayarlayamıyorum. Ne oluyor? Bir dakika. Yok.
Oh. Ya olmadı mı? Delireceğim şimdi. Oh! Az önceki ses ne ya? Evet. Ben bu oyunlara bayılıyorum ya. Güzel oluyor. Neyse biz çıkalım. Şu an dokunmatik kalemimi oynuyorum. Böyle lastikli oluyor ya. Diğerlerinin şarjı bitmiş. Iy, <laughs> ne olmuş bu kediye? Bir dakika. Ne yapacağız ki ilk önce, bunu mu? Galiba bu. Hmm. Tamam. Zil çalıyor ya. Arkadaşlar ya, siz günde ne kadar fırçalıyorsunuz? Ben sadece yatma zamanı fırçalıyorum. Kesin siz de öylesiniz. Çünkü yine de her gün fırçalasanız da geçmiyor ki şeyler. Yere bandı. Ha, ne yapacağım ben? Ne yapacağız orayı? Bunu mu? Tasma galiba. Üf, ne yapacağım? Hı, sonunda be. Şuna takalım. Hadi hadi çabuk. Ne yapacağız ki? Hı? Hı? Ya ne yapacağım? Bir dakika. Bir şey eksik yaptık. Oldu mu şimdi? Hı? Oldu mu?
Ya yeter. Bu ne ya? Bir dakika. Biz olmadı Toca Life'ımıza giriş yapalım arkadaşlar ya.
Toca Boca.
Evet. Arkadaşlar bu arada bir tane gizem var. Size söyleyeyim. Hmm. Şimdi arkadaşlar markete giriyoruz. Çok kolay. Şimdi bu karakter yerini açıyoruz. Ve şu kızı alıyoruz. Bu. Su yeşili saçlı. Ondan sonra eline bir tane pizza koyuyoruz. Şimdi çıkalım. Ondan sonra şu çöp yerine gidiyorsunuz. Kutulu kedi. Yine alıyorsunuz o karakteri arkadaşlar. Elinde pizza olacak ama. Ondan sonra elini şu sulu boyadan koyuyorsunuz. Ve buradan köpek çıkacak. Ee, ben bu gizemi çözdüğüm için zaten hazırdaydı. Normalde böyle bir köpek çıkacak arkadaşlar. Benim oldu bu. Benim. Ama sizde böyle bir köpek çıkması gerekiyor arkadaşlar. Ben yaptığım için önceden çıkmadı. Şimdi evimize gidelim. Evet arkadaşlar geldik. Şu köpeğimizi koyalım. <laughs> Arkadaşlar ben şey yapmıştım da ee, hayvanlarımı yatak yaptım arkadaşlar. Şimdi ee, burayı dolduralım. Şu banyo yerine.
Mesela bunlarla bir tane tuvalet kağıdı. Ondan sonra saç saç neydi? Saç şampuanı. Ondan sonra duş jeli, sabun, kırmızı diş fırçamız olsun ya da şu mavi alalım. Alamıyorum. Hı. Çok minik arkadaşlar ya. Bunlar beni deli ediyor. Evet. Oldu. Ondan sonra bir tane çöp kutusu alsak iyi olur. Bu mesela. Bitti. Şu parfümü de şuraya koyarsak tam oldu. Evet arkadaşlar. Bitti. Şimdi kendimize mis gibi bir kahvaltı hazırlayalım. Bir pizza ile şunu karıştıralım. Aa, hiç de şaşırmadık. Cips. Ondan sonra şu makarnayla şunu karıştıralım. Oo, bir dakika. Bu şey makarnası değil miydi ya? Neydi? Buna bir şey diyorlardı. İtalyan makarnası. Kaşarlı makarna. Uf arkadaşlar siz bayılıyor musunuz ya? Ben bayılıyorum. Çok güzel. Sütle bu karışıyor mu? Keşke karışsaydı ya. Meyveli süt olurdu. Neyse arkadaşlar. Burada da böyle poşetler var işte. Burada da fırın var. Ondan sonra ışıklar var. Başka yerleri de bir gezelim. Buraya girdik. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi bununla bunu karıştırınca pasta oluyor. Ondan sonra bütün pastaları bir karıştıralım. Böyle mi olacak? Yok ya. Şekerle şeyi karıştıralım. Şu pastayı. Aa, <laughs> arkadaşlar. Ha, koca pastayı nasıl yiyorsun? Şu kurabiyeyle marshmallow'u karıştırayım. Bir. Karıştırılmıyor. Ha, ondan sonra bir tane şeker. Yine mi?
Çikolatayla şu şekeri karıştıralım. Aa, böyle mi oluyordu? Bir de marshmallow ekleyelim. Uf, tam oldu. Aa, çilekle bunu karıştırsam mı acaba? Aa, olmadı arkadaşlar. Uh, unicorn oldu. Şimdi bunu kendime hediye ediyorum. Bu burada dursun. Ay, dursun deyince aklıma hamster dursun geldi arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, bu videom da burada bitmiştir. Akşamki videoda görüşürüz.